Merhaba arkadaşlar. Bugün de böyle spontane bir video ile karşınızdayım. Çin'den, daha doğrusu Amazon'dan gelen 4 tane Çin kalemi ve başka bir kalem daha. Hepsi bugün geldi. Kısa bir göz atalım istedim. Ondan sonra neler yapacağımıza bakacağız. Daha detaylı videolar çekeceğiz. Hemen size kalemleri göstereyim hızlıca. Şunu şöyle bir koyalım. Öncelikle şu iki kutuda Hongdian'lar geldi. N7 modelleri. Şöyle göstereyim hemen. Tavus kuşu modeli. Kendinden pistonlu. Bunların hepsini ayrı ayrı videolar çekeceğim. Mürekkeplerle beraber. Ekstra fine bir ucu var. Çift renkli nib. Buraya geçtim. Evet. Epeydir aklımda olan bir kalemdi. Bir de bunun kardeşi var. Yine bir N7 tavşan modeli. Pistonlu. Bu kalemin özelliği de long blade oluşur. Yani alttaki nipteki topuzun daha uzun olması ile ilgili bir şey. Bakın buradan şimdi görünebiliyor mu? Netlemeye çalışacağım. Makroya geçti. Netleyemedi galiba. Şu topuzun, bakın uzun, gördünüz mü? Topuz kısmı. Top değil yani. Aşağı doğru su damlası gibi. Long blade oluyor. Mimar ucu ya da işte architecture nib diyorlar. Mimarların kullandığı, çizimlerde kullandığı bir teknik. Hongdian da bunu klonlamış ya da kendine göre yorumlamış diyelim. Merak ettiğim bir uç. Buna da bakacağım. Ellerim böyle çünkü sabahleyin ameliyatım vardı. <laughs> Birkaç nip değiştirdim Scrikss'lerin. Hemen diğerlerine bakalım. Şimdi Asvine diye bir marka. Yine Hongdian tayfasının ürettiği, yani fason çalışmalar ama bunlar kutularda şöyle geliyorlar. Ha, bu arada şu şeyi de söyleyeyim unutmadan. Demin tanıttığım kalemlerin, gösterdiğim kalemlerin kutusundan şu piston sökmek için aparatta çıkıyor. Bu arada bunlara mürekkep çekerken arkadaşlar dikkat edeceğiz. Buna mürekkep çektikten sonra mümkün mertebe o mürekkepten gitmeye bakın. Çünkü bir dahaki mürekkep değiştirmeye kalktığınız zaman bu pistonu temizlemeniz gerekiyor. Yani kalem Çin işkencesi, kalem Çin balı bu işte Çin işkencesi tabiri caizse. Yani çok iyi temizlemeniz lazım ki yeni mürekkep, başka mürekkep kullanın. Eski mürekkebin kalıntılarını yeni mürekkep şişesine aktarırsanız o mürekkebin İçine edilir. Öyle söyleyeyim size. İçine başka pigmentler karıştığını düşünün. Adam uğraşmış o kadar mürekkep yapmış. Biz de başka bir şey katıyoruz. Nibin tıkanmasına kadar gider yani. Benim çok... Yani ne kadar titizsiz davranırsanız davranın o nibin içinde o <laughs> kalıyor meret. Yani temizlerken beni görseniz çıldırırsınız. Yani 9 saat uğraşıyorum. Bazen de ne yapayım ya diyorum artık da. İşte denmemesi gerekiyor yani. Bu da Asvine P20 reçine, böyle bir değişik böyle bir vintage görünüm var. Benim çok hoşuma gitti bu görüntü. Şu tepe kısmı kubbe, sivri kubbe şeklinde. Biraz Leonardo'lara falan benzetmişler. Hatta aynı şekilde sivri, sade. Şu ringte bir şey işareti var. Meşhur bir kare kare işaret vardır ya. Lüksüri bir patern. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir açalım. Bu kalem ince uçlu. Şöyle aşağı doğru bir. Evet. Üzerinde Asvine yazıyor. Şurada galiba F elyası da F işareti fine olduğunu gösteriyor. Böyle bir kalem. Hemen ötekine de bakalım. Yine böyle bir kutuda geliyor. Paketlemeleri çok iyi arkadaşlar. Sıkıntı yok. Öteki Hongdian'larda teneke kutuda geliyor. Burada gördüğünüz teneke kutularda geliyor sapasağlam. İşte jelatiniyle falan. Burada da yine P20'nin bu sefer de merak ettiğim için bunlar da medium ucu. Bir de bu renk çok güzel. Bir de bundan sipariş verdim. Siparişlere zaten biraz ara vereceğim artık. Fazla sipariş verdik. Bu kadar kaleme gerek yok. Hastalık olmaya başladı. Bir duralım. Mürekkep ve kalem işi. Arkadaşlar bu da aynısının okyanus renklisi. Bu medium uçlu. Hoca aynısı işte. Bakın bunda da M yazıyor değil mi? Evet. Şimdi gelelim 5. kutuya. 5. kutunun Çin'le alakası yok. 5. kutu bizden. O da benim epeydir. Alacağım alacağım deyip ertelediğim bizim yerli ve milli markamız, fakat uçları da bizi çileden çıkartan, şansa bırakan Scrikss'in 419 modeli. Nefti yeşil beni her zaman çekmişti. Nefti yeşilini aldık. Bunun içinden bir şey çıkıyor mu? Kalkmıyor galiba içinden. Evet. Böyle tek parça. Çok güzel bir kutuda geliyor. Burada garanti kartı var.
Ömür boyu Scrikss garantisi diyor. Güzel bir şey. Teşekkür ediyoruz Scrikss'e. Eğer bir sorun çıkarsa geri göndereceğim. Yani uç kalın çıkarsa falan artık uğraşmayacağım yani. Gördüğünüz gibi bir pelikan havası var. Kendinden pistonlu. Çevirmeli. Altın kaplama, çelik uç. Şöyle bir bakalım. Makroya geçtim. Benim kamera makroya geçecek de bakalım ne zaman. Hah, geçti. Şöyle bakıyoruz. Vallahi İnşallah kalın yazmaz. Kalın yazarsa çileden çıkacağım yani, artık yeter ya. Evet. Klasik bir model. Rengi de güzel. Bunlara tek tek mürekkep çektikten sonra bakacağız. Yine şurası kubbe görünümü. Kubbe mi yapmış? Yok, düz yapmışlar. Evet. Mürekkepledikten sonra bunlara tekrar bakacağız. Hepsine tekrar bakacağız arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Şöyle bir ön gösterim yapayım dedim. Sonra bakacağız. Özellikle şu medium'un nasıl yazdığını merak ediyorum. Eğer çok kalın yazarsa beni üzecek. Fine'dan ümitliyim. Tavus kuşu extra fine zaten güzel yazdığını biliyorum. Bütün yorumlarda ve videolarda iyiydi. Long play'de bakacağız. Çözmeye çalışacağız. Ama Scrikss'te de aldık Ali Bey, bakalım ne çıkacak ortaya. Görüşmek üzere. Mürekkep videoları da gelecek arkadaşlar.